Biz öğretmenlerin zaten maaşları da ne yazık ki ekonomi karşısında eridikçe son sözleşmeden payımıza düşen %5'lik paydan sonra zaten artık açlık sınırının da altında yaşamaya mahkum edildik. Eğitim alanındaki bütçe kesinlikle iyileştirilmeli. Bu ülkedeki kamusal parasız eğitim hepimizin hakkıdır. Kadın emekçileri olarak özellikle pandemi sürecinde evlere mahkum edilip esnek çalışmaya mahkum edildiğimiz süreçlerde gerek çocuk bakımı, gerek yaşlı bakımı, gerek ev işleri derken üzerimizdeki yük daha da arttı. Ve birçok alanda da eşit işe, eşit ücret diye her zaman bunu yineliyoruz.
Sadece genel bütçe adı altında işte bakanlığı bile olmayan kadınların bütçede yerinin olmasını zaten beklemiyoruz. Mutfağımıza yetiştiremiyoruz, çocuklarımıza yetiştiremiyoruz. Hep beraber sesimizi yükseltmemiz gerekiyor. Buradan çıkışın başka bir yolu yok.
Zamanında saraya, aristokrasiye karşı halkın verdiği bir mücadele sonucunda aslında bütçe hakkı kazanılmıştır. Ve bizler de bu ülkenin emekçileri, kadınları, işçileri, işsizleri, gençleri olarak her bütçe döneminde buna ilişkin taleplerimizi dile getiririz. Şundan ötürü dile getiririz. Biz biliyoruz ki Türkiye'deki bütçenin kaynakları bizlerin vergileriyle oluşuyor ve biz her dönemde bizden toplanan paraların bizim için harcanmasını, yani bizlerin emeğine, sağlığına, barınma, ulaşım hakkına kaynak aktarılmasını talep ediyoruz. Biz kadın emekçiler olarak her şeyden önce kadın yoksulluğunun bitirilmesi, kadın işsizliğinin bitirilmesi, kadına yönelik şiddetin son bulması için gerekli kaynakların artırılmasını, yani toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı bir bütçenin oluşturulmasını istiyoruz. Yıllardır biz kadınların bu özellikle kadına yönelik taleplerin oldurulabilmesi için bir kadın bakanlığı kurulması gibi bir talebimiz var. Bir gece vakti saraydaki birisinin imzasıyla tek taraflı feshedilen İstanbul Sözleşmesi'ndeki fesih, oradaki ayrılmayı biz kabul etmiyoruz. Biz kadınlar İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmediğimiz sürece hiç kimse bu İstanbul Sözleşmesi'ni yok etmeyecektir. İstanbul Sözleşmesi bizimdir, kadınlarındır.